Yelkenler açıldı. Onlarca tekne Boğaz'da süzüldü. Bahçeşehir Üniversitesi tarafından bu yıl Bosporus Sailing Cup'ın dokuzuncusu düzenlendi.
altmışa yakın yelkenli yarışa Beşiktaş'ta başladı. İstanbul Boğazı ile buluşan yelkenliler renkli görüntüler oluşturdu.
Koronavirüs salgını geçen yıl olduğu gibi bu yılda yurt dışından katılımın az olmasına sebep oldu.
Tabii pandemiden önce yabancı katılımcılarımız oluyordu. İşte Cambridge, Oxford gibi üniversiteler geliyordu yurt dışından. Fakat pandemi sebebiyle iki yıldan beri onları burada misafir edemiyoruz. İnşallah seneye e, her şey bittikten sonra daha fazla üniversite, yurt dışı üniversite katılımcısıyla bunları gerçekleştireceğiz.
Yarışmaya hem milli sporcular hem amatörler katıldı.
Hem bu işle ilgilenmiş, daha öncesinde milli olmuş ve hala milliliği olan milli yelkenciler var şu an filonun içinde. Aynı zamanda üniversite hayatında yeni başlamış veya işte çok ileri yaşlarda başlamış ve sonrasında ilerletmiş kişiler var.
İstanbul Boğazı'nı renklendiren yarışı yelkenseverler heyecanla takip etti.
Her sene severek takip ediyoruz. Bu sene de çok renkli ve güzel geçti. Gerçekten çok mutluyuz böyle organizasyonların olmasından. Ben de bir yelken sever olarak yine bu sene de geldim, izledim.
Bahçeşehir Üniversitesi Beşiktaş Kampüsü önünden start alan Yelkenliler, Anadolu Hisarı'ndan dönüp yarışı başladıkları noktada bitirdi. İkinci etap Caddebostan sahilinde düzenlenecek.